Teşekkürler, hoş geldin. Sevgili dostlar, bu transfer bölümü için özel bir beğeni istiyorum. Şu an Adama Traore'yi konuşacağız. Bugün e, gazete manşetlerinde Adama Traore'yi görüyoruz ki Traore olabilecek transferlerden biri. Yani e, iki tane kanat alır mıyız devre arası? Hani ben Ahmet Kutucu hamlesi bekliyorum. E, bir de sağ kanat Adama Traore gelir mi? E, çok emin değilim. Ama Kutu, Ahmet Kutucu'nun olmadığı senaryoda biz Traore gibi bir hamle yapabiliriz ki Türkiye Ligi'nde de fark yaratır. Yani hem bizi manşetlere taşır, aynı Osimhen gibi Türkiye Ligi'nde de çok rahat fark yaratır. Bunu konuşacağız. Yayını beğenelim, yayına like atalım. Hatta Musa şöyle Algün İdris'i de onore edecek bir şekilde bir hatırlatmada bulunur musun?
Evet arkadaşlar, yayını beğeniyoruz. Destekleriniz bizim için önemli. Akes Facility'ye de katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Akes bir numara, Almanya'daki çılgın firma. Oldu mu?
Oldu. Aslan'da Traore harekatı. Galatasaray Beşiktaş'la adı anılan Fulham'ın kanat oyuncusu Adama Traore'ye kancayı taktı. Şimdi Musa, orada çok perfect, yani kötü de bir sezon geçirmiyor. Baktım biraz. Perfect de değil. Yani böyle tam istediği farkı da yaratabilmiş değil. Galatasaray gölgesinden bile hızlı denilen Adama Traore'nin peşinde. <clears throat> Premier Lig'in e, en heyecan verici kanat oyuncularından olan yirmi sekiz yaşındaki Yıldız için Cimbom'un devreye girdiği belirtiliyor. Dış basında çıkmış. Artı Musa, yani mesela Elias Jelert de hızlı, tamam mı? Onyekuru da hızlı. Hatta Onyekuru çok hızlı.
Ama bu adam atletik.
Bu adam aynı zamanda güçlü. Öyle bir film mi vardı?
Atletik işte, güçlü.
Hızlı ve neydi? Hızlı ve öfkeli miydi?
Öfkeli.
Ha.
Öfkeli.
Öfkeli mi bilmiyorum. Ama güçlü. Hızlı ve güçlü. Elias Jelert sadece hızlı. Onyekuru sadece hızlı. Bu adam hızlı ve güçlü.
Öfkeliyi, öfkeliyi orada nasıl değiştirdi? Hızlı ve yırtıcı. Yırtıcı diyebilirsin, değil mi?
Hızlı ve güçlü. Ne?
Yırtıcı, yırtıcı, yırtıcı.
Hızlı ve hırslı diyor. Hırsını bilmiyoruz. Güçlü. Doğru tabir bu abi. Güçlü. Elias'a omuzu koyunca ortadan kayboluyor Elias Jelert. Bu adamı omuzu vurunca sen şeyden çıkıyorsun. Bariyerlerden, uçurumdan aşağı düşüyorsun. Anladın mı?
Bak Ercan yazmış.
Böyle bir adam.
Öküz gibi diyelim. Bitsin öküz gibi.
Öküz gibi diyemeyiz.
Yani hızlı ve öküz. Hızlı ve öküz mü diyeceğiz Ercan?
<clears throat> Hayır. Abi öküz gibi diyemeyiz. Öküz hızlı mı? Öküz ağır. Öküz diyemeyiz.
Ama güçlü anlamında işte diyor.
Tay diyebiliriz. <clears throat> At gibi, at gibi diyebiliriz. At gibi hızlı ve güçlü. Neyse, buna çok takıldık. Hızlı ve güçlü abi. Doğru tabir bu. Bu adam hızlı ve güçlü.
Ee, bir yetmiş sekiz boyunda, yirmi sekiz yaşında Musa. dokuz milyon euro bonservis bedeli belirtilmiş ama altı yedi milyon euroya <clears throat> e, sezon sonu zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralayabiliriz. Menajeri aynı Jefferson Lerma'da olduğu gibi takım bakıyor Musa bu çocuğa. İngiltere'deki kazancına da yakın bir parayı verebiliriz diye düşünüyorum. <clears throat> Esas pozisyonu sağ kanat, sol kanatta da oynayabiliyor, santrafor'da da oynayabiliyor. Ama esas pozisyonu sağ kanat Musa. Bunu da belirtelim. Bu arada bence kanat bek olarak da oynar Musa. Hızlı ve güçlü dedik ya.
Abi
Kanat bek olarak da oynar.
yani şöyle, bu adam mesela işte düşüşte mi, tekrardan çıkış yakalayabilecek mi noktalarında bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Ya
Yani biz artık bu tarz oyunculardan e, kariyerini tekrardan e, yukarıya çıkartmaya çalışan oyunculara gitmememiz gerektiğini düşünüyorum. Benim şahsi fikrim. O yüzden ben e, transfer politikası olarak bu tarz oyunculardan uzak durarım ama şu da var tabii, altına şerhi koyalım. Ne o? Maliyet açısından çok yukarıda bir maliyeti yoksa, seni sar-, sarsmayacak bir maliyeti yoksa olabilir. Ama Zaha gibi böyle büyük pastanın büyük dilimini Zaha gibi bu tarz oyuncuya vereceksen olmaz abi.
on maç bir gol iki asistlik bir performans ortaya koymuş. Premier Lig'de dokuz maç bir gol iki asist. Aslında buraya bakmak lazım. Yani dokuz maçta bir gol iki asist fena bir istatistik değil. Bunu da belirtelim. Ha mesela eksiği de şu. E, bunu da mesela Life Reaction yazmış. Demiş ki Traore kontratak anlayışına uygun olan takımlarda iş yapar. Kapalı defansı e, açamaz. Çok teknik bir futbolcu değil Musa. Yüzde yüz doğru. Çok teknik bir futbolcu değil Adama Traore. Ramazan Yakalı bence Traore hamlesi yanlış olur. Traore yerine gerçek mevkisi sol kanat olan bir kanat almamız lazım. İşte e, <clears throat> açıkçası ben Ahmet Kutucu'yu yerli olması itibariyle bir kere devre arasında alabiliyorsak istiyorum ki Okan Hoca'nın da istediğini düşünüyorum. Ahmet Kutucu artı Traore olur mu devre arası onu bilmiyorum ama Traore bizde iş yapar ya. Benim onda bir tereddütüm yok. Zaha gibi olmaz. Zaha güçlü bir futbolcu değil arkadaşlar an itibariyle. Ben Zaha gibi olacağını düşünmüyorum Musa.
Abi Zaha gibi olup olmaması şey olarak ona benziyor ama tip olarak ona benziyor bence. Yani şey kariyeri düşüşte tekrar çıkış arayan. Ben ben girmezdim abi o risklere. Yani e, kiralama opsiyonuyla girerdim. Bak ben ilk senesinde kiralardım. Bonservisiyle mi gelecek, ne gelecek, bedava imza parasına mı gelecek bilmiyorum. Bir imza parasına gelecekse bir artı bir yapardım. Tamam mı? Kazan kazan, hani şu kadar maç oyna, şu kadar gol katkısı ver falan, hani bonservisi elindeyse. Bonservisi elinde değilse ben kiralardım abi. Yani riske girmezdim. Yani Zaha bak içimizde patladı değil mi? Gerek yok abi.
Vedat Ruh'un Traore yağlıyordu kendini maçtan önce. Bir Kırkpınar'a götürsek gönlü olur bence demiş. Ee, Ziyech'i göndereceğiz. Bence devre arası gidecek Ziyech. Ercan doğru profil değil bence. İki kolu e, yapıp duran bir oyuncu bize yaramaz. İki kolu mu çalışıyor yani? Kollarını mı kullanıyor? Onu mu anlattı? Gördüğüm kadarıyla Okan Hoca istemez demiş. Soner Yücel bize Zaha gibi bireysel değil, bize takım oyuncusu lazım demiş Musa. <clears throat> Hiba, abi Traore çok iyi olur ama kadroyu bozabilir çünkü bencil biraz. Ne diyorsun?
Abi ben bencilliğine takılmıyorum abi. Ben hani böyle düşüşten tekrardan parlatmaya çalıştığımız oyunculardan dilimiz yandı. Hala o tarz oyunculara bak ben şeye tamamım abi. Lucas Torreira maliyeti neydi? Bizi sarstı mı sarsmadı ama Zaha gibi bu adama pastanın büyük dilimini vereceksen bu adamdan büyük beklentin olması lazım. Öyle bir adam mı? Şu an için riskine girmem bak. Bonservisi yoksa dediğim gibi bonservisi yoksa bir artı bir veririm. Derim ki kazan kazan. Ama onun haricinde ben şey yapmam abi yani. Eyüp iki dakika ben bir çıkıp gelmem <clears throat> lazım. Sen bitir.
Sen sen kendi programına geç Musa. Ee, teşekkür ederiz. Ben şu mesajla beraber yayını kapatırım. Ndombele, Zaha, Ziyech, Mata, Aurier gibi bunlarda hata yaptık. Musa abiye katılıyorum. Traore'den uzak durmamız lazım. Musa abi adamdır, iyi yayınlar demiş. Ramazan Yakalı teşekkür ederiz. Ee, ben hani e, menajerinin takım arayışı olduğunda, olduğunu biliyorum. Galatasaray'a önerildiğini de duyuyorum. O yüzden bir konuşmak istedim ama ağırlıklı olarak negatif cevaplar geldi. Bunu da belirtmiş olalım. Ee, izleyen herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlar. Güzel bir yayın oldu. Kaliteli bir şekilde Galatasaray'ı konuştuk. Türk futbolunu konuştuk. Transferi konuştuk. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Birazdan Musa Yıldız Derin Haber'de canlı yayında olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Akşam saat on sekizde Karşıyaka karşısında Galatasaray basketbol takımına üstün başarılar dilerim. Saat dokuz buçuk on gibi de canlı yayında olacağım arkadaşlar. Hepinizi canlı yayına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.